Adana'da 4-13 Nisan tarihleri arasında düzenlenecek 13. Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı dün başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Türkiye Kültür Yolu Festivalleri işbirliğiyle süren karnavalın korteji Atatürk Parkı'nda başladı. Çok sayıda okul, dernek ve sivil toplum kuruluşunun yanı sıra çevre illerden ve yurt dışından da katılımın olduğu kortejde renkli görüntüler oluştu. Kortej gruplarının bazıları güzergahtan üstü açık otobüsler ve traktörlerle geçti. Katılımcılar da bando takımları ve müzik topluluklarının şarkıları eşliğinde eğlendi. Korteje katılamayan bazı Adanalılarsa balkonlarına çıkıp alkışlayarak karnaval heyecanına ortak oldu. Vatandaşların cep telefonlarıyla görüntülediği kortej, Ziyapaşa Bulvarı ve Atatürk Caddesi'nde devam ettikten sonra Uğur Mumcu Meydanı'nda son buldu.